Genişletilmesi gereken bir menfezden bahsettiniz şehir merkezi açısından.
Evet.
Nedir efendim bu durum?
Evet. İlk önce Sayın AK Parti İl Başkanı'na, Sayın Vekilime e, bize bu duyarlılıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Kendileriyle burayla ilgili istişareyi yaptık. Gerekli proje çalışmalarını yapacağımızı ve kendilerinin de bizzat bunu takip edeceklerini söylediler. Bu bizim için sevindirici bir haber. Yani biliyorsunuz bu derenin ilerisinde bir tane karayollarının bir menfezi var. O menfez biraz dar. Orada bir çalı birikmesi oluyor ve su yoğun bastırdığı zaman patlama yapıyor. İki, onun bir üzerinde çok S yapıyor bu dere. O derelerin yollarının da dümdüz yapılması gerekiyor. Artı bir de buranın yanlarından kanal geçirilmesi gerekiyor denize doğru. Sağ olsun Sayın İl Başkanım ve Sayın Vekilim bu konuyla ilgili projelerimizi hazırlattırıp gerekli kurumlarla bu işi takip edeceklerini bizzat söylediler. İnşallah bir daha Cenab-ı Allah böyle bize bir şey yaşatmaz diyorum. Şunu da bilmenizi istiyorum. Gece, e, gece biliyorsunuz çok yağmur e, yağdı. Bütün vidanjörlerimiz, Düzce Belediye Baş, Bakanımız işte vidanjörünü yolladı. Diğer yerlerden geldi. Teyakkuz durumundayız. Kendileri eğer vatandaşlar önlerinde taşan yağmur yerleri olduğu zaman belediyeyi ararlarsa anında müdahale ettiğimizi bilmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yapalım, işte suyu gider yapalım, ızgara yapalım falan. Tamam, bunlar B, C falan olabilir ama bana göre asıl aslında evvela bu suyu bu dereye, bu dereye nasıl e, tahliye edilir?
Yol açalım arkadaşlar.
Bu su normal şartlarda altyapı düzenlemesinde bu dereyle bu suyu buluşturmak lazım. Sonradan bu derenin haricinde burada normal yağmur suları, onlar bunlar falan filanlar, o zaman bu su nerede toplanır? İşte bu e, dereye yakın bölgede mi, yanda mı, bu caddenin neresinde, bu sokağın neresinde toplanır? Ona göre de hesap yapmak lazım. Bana göre iki türlü hesap. A şıkkı buradan direkt denize ulaşan bu dereyle bu yandaki suları birleştirmek lazım. Bu derenin akışkanlığı da bayağı hızlı akıyor yani alttaki zemin herhalde bir şey fena fena değil. Yani tutacak suyun hızını kesecek bir şey yok.
Bu beton zaten.
Bir, bir, bir de burada şey olmayınca hani önünü kesecek çok fazla böyle çalı çırpı, on, kütük bilmem ne.
O dediğim e, karayolların o çürükte yapıyor.
Yuk, yukarı olmuştur herhalde oralarda.
Orası dar çünkü. Orada geliyor birden böyle oldu.
Yani bu, bu, bu dereyi maksada uygun tam kullanıyor hale gelmek lazım yani.
Ha, yanına tamam.
Bir şey gelmedi, can zayiatımız yok, yaralımız yok. Kurtulan kardeşlerimiz de mağarada e, müdahale edildi, kurtulduğu için buna hamd ediyoruz ve şükrediyoruz evvela. Bütün esnaf kardeşlerimize ve o sele muhatap olanlara tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletmiş olayım. E, ancak tabii e, mal da az evvel esnaf kardeşlerimize de söyledik, mal can yongası tabii ki zarar gören kimle kimseler var.
Bir de sel artık kader gibi de algılanmamalı ama neredeyse Düzce ölçeğinde, bilhassa Akçakoca'da e, civar birkaç ilçeyi de dahil edersek neredeyse her yıl Haziran ve Temmuz aylarında sel felaketini yaşıyor gibiyiz. Tabii bu çok temenni edilen bir şey değil ama yani saatte metrekareye kilogram olarak altmış beş yetmiş kilogramdan bahsediliyor. Muhtemelen belki daha da fazla olabilir. Dolayısıyla bu yağmur, sert yağan yağmur ister istemez anında altyapıyı ya da var olan su yollarını sıkıntıya sokuyor. Sokar da, bu doğaldır. Ancak ne yapılabilir? İşte Sayın İl Başkanımızla birlikte, ilçe başkanımızla birlikte, belediye başkanımızla birlikte, İl Genel Meclis Başkanımızla birlikte ve ilgili arkadaşlarla bu konuyla alakalı hem gezdik, gördük, hem de ne yapılabilir ayaküstü de olsa görüşme imkanımız oldu ama oturup biz masada bunun e, daha köklü çözüme nasıl e, ulaşırızı da konuşacağız şüphesiz.
Evet o.
Sat, sat, satabiliyor mu?
Satıyor geçen de böyle böyle.
Evet.
Evet. Her selde aynısı oluyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Böyle bir yağmur yok.
Şiddetli yağmur.
Çok şey. altmış beş
Yani başta bitir yarım saatteki yağış buraya geldi mi?
altmış beş kilogram düştü.
altmış kilo mu altmış beş kilo mu?
Metrekareye.
Metrekare. Birden.
Abi eskisi gibi değil artık, meteoroloji değişti.
Nevzat abi güzel bir taktik yapmış.
Biz evet, e, yeni keşfettik.
Evet, o kurtarmış kendini.
Evet.
Evet evet, biz yeni keşfettik yani.
Geçmiş olsun abi.
Efendim oğlum.
Allah beterinden korusun.
Amin.
Geçmiş olsun.
Efendim oğlum.
Çok sağ olun.
Cana bir şey olmasın artık mal ya da bu tür
Tabii.
Yo, hasar şeyine de çıkacaklar herhalde.
geçer. Zarar gören malınızdan hiç kullanılmayacak, satılmayacak mal oldu mu yoksa biraz emek vermeyle düzel...
Yani şimdi e, te- şimdi tespit ediyoruz onu. Şu anda tespit ediyoruz onu da.
Öyle mi?
Ha.
Yavaş yavaş.
Ya şey var mı başkan, gerçi bizde çok yaygın değildir ama hani afet sigortası, bu mal ürün sigortasıyla alakalı var mı hiç böyle bir şey?
Dere yatağından yapmıyorlar.
Veya sizde var mı en azından öyle diyelim.
Yani bizde öyle bir sigorta yok.
Zaten yapmıyorlar ki. Dere
Yapmıyor.
Sen dere yatağında
yatağına yakın yatağına yapmıyorlar.
Öyle mi? Mesela yani sadece diyelim ki dere yatağı sele karşı mı yapmıyorlar? İşte depremde, başka doğal felaketlerde kapsayan böyle bir bütüncül halinde sigorta işi.
yok, sele karşı bir belirli belirli risk bölgesinde olan kapsama giren yerleri yap.
Öyle mi? Ya sigorta risk için var zaten. Riskte ben kendimi sağlam almak için yapıyorum.
Ha.
Vekilim burası yüzde yüz olacağını bildiği için buraya sokmuyor işte.
Ha.
Çok. Nasıl olsa buraya sel olur diyor.
Buraya diyor yağmurda giriyor diyor yani. Bunun önlemi yok.
Ha, bu, bu da bir bakış açısı.
Ha.
Sigorta kendini koruyor.
Daha alçakta, daha alçakta bu tarafta.
Dolayısıyla buradan giderler Ha, yani buraya buraya dereye dereye intikal edebilirler yani.
Şu o altta bir metre daha ha, aynen öyle. Ve yapılırken bunun da dedim ki ben buradan yüzlük borularla ekstra bu taraftan gelen yağmurların alınması için bir kanal olması lazım.
Toplanması lazım. Ayrı bir hat olur.
Şeyde Deniz Bey de dedi, başkan doğru söylüyor. Zamanında biz bunu Ziraat Bankası'ndaki müteahhide söylemiştik dedi. Ama maalesef yapılmadı dedi. Asla.
Allah başka şeyler versin.
Amin, amin.
Kolay. Geçmiş olsun.